Bu türküyü kimler çalmak ister diye bir video yayınlamıştık, bir anket yapmıştık. 100 beğeniyi geçerse notaları yazıp sizlere öğreteceğim demiştim. İlk gün içerisinde hızlıca 100 beğeniyi geçti. Ben de geç kalmadan sizlerle paylaşmak istedim bu türküyü. Evet, dağlara mı yazdın, yollara mı yazdın, ne tez unuttun beni, İnci Tanelerindeki dizi müziği diyebiliriz. Bu aralar aile ile birlikte izlenecek dizilerin sayısı bir tık arttı diyebilirim ama bir tık arkadaşlar. İnci Taneleri bu kapsama pek girmiyor. Çünkü biliyorsunuz ilk fragmanının yayınlandığı günden bugüne kadar çok ses getirdi bu dizi. Hatta o dönem Alper Gezeravcı'dan bile çok fazla izlenip takip edilmişti. Televizyon izleme alışkanlığım yok ama işte arada bir bakıyoruz. Özellikle salı günleri Bahar dizisini kaçırmamaya gayret gösteriyorum. Murat Soner'in dediği gibi bu dizide de aldatma var ama yine de olsun, eğlenceli, güzel bir dizi. Tabii dizi inceleme videosu değil bu. Murat Soner ve diğer arkadaşlara bırakalım bu işi, biz konumuza gelelim. Notaları birebir aynı yazmaya çalıştım. Dediğim gibi seversiniz diye. ayazmuzik.com.tr web sitemiz bu arada yenilendi. Çok güzel bir site tasarlattık. Ondan notalara ulaşabilirsiniz. Bir de bağlama ihtiyacınız varsa ayazmuzikaletleri.com satış sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Evet, çok uzatmadan ölçü ölçü okuyup sizlere aktaralım. 4 ölçü, türkünün hepsi 4 ölçü. Geriye kalan o yazılan işte 4-5 ölçü şan bölümü, saz bölümünün tekrarı, nakarat yerleri gibi ufak tefek değişiklikler de var. Do, do, re, mi, do, re, mi, do. Şunu bilin ki do üstten, üst telde olacağı için üstten geliyor. Alttan vurursak sesler çatlayabilir, tam denk getiremeyebiliriz. Yani do, do, re, mi, do, re, mi, do. Bir daha alayım. Do, do, re, mi, do, re, mi, do. Fiskeleri de vurmaya çalışın. 8'lik bir S'le Es, mi, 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 do, mi, re, re, si, si. S'ten sonra 6 tane 16'lık geliyor. Es tepeden boş biliyoruz.
Es, mi, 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 do, mi, re yaptıktan sonra re bir daha geliyor. Sonra noktalı sekizlik olarak si, si. Bir 16'lık bir de dörtlük geliyor. Alt üst si, si. Es, mi, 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 do, mi, re, re, si, si şeklinde. Üçüncü ölçüdeyim. Yine Es ve 6 16'lık. Es, do, si, do, si, re, si. Şimdi burada Es kalıbını vurduktan sonra birinci parmak si'ye, üçüncü parmakta orta tel do'ya gelecek şekilde 5 ve 7. perdeler aynı anda kapanacak. Önce do ama yine de aynı anda kapanacak. Çünkü bakın Es, do dedikten sonra bir çekme var. Yani si'ye mızrap vurmuyorsunuz. Sağ elime bakın. Do'yu vurdum. Bakın ikinci bir mızrap yok. Sanki mızrap vuruyormuşum gibi ses çıkıyor. Orada da teli parmağın ucuyla hafiften çekeceğiz. Bakın Es, do, si. Bunu iki kere yapacağız. Birinci parmak kalacak. İkinciye döneceğimiz için iki kere yapacağız. Es, do, si, do, si. Ondan sonra bir aşağı re vuruyorum. Si, bu da ikinci parmakla geliyor. Yani Es, do, si, do, si, re, si yapıyorum. Üst alt. Hemen ardından da do, la, la. Es, do, si, do, si, re, si, do, la, la şeklinde gelecek. Evet. Şimdi son ölçüye gelelim. Es, do, la, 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 do, si, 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 la, la. Yani yine tepeden Es, Es, do, la, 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 do, si, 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 la, la. Bir kere dört ölçüyü çalayım size. Çok bir zorluğu yok. Do, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, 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 do, mi, re, re, si, si. Es, do, si, do, si, re, si, do, la, la. Es, do, la, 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 do, si, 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 la, la. Hepsi bu kadar. Anında bildiğiniz türkünün hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi aynısı hemen hemen gelecek ama saz bölümünün röprizi, nakaratı gibi düşünün. Ufak tefek değişiklikler var. Şimdi başta girerken do, do, re diyorduk ya. Şimdi girerken de do, re, do diyeceğiz arkadaşlar. 2 16'lıkla gireceğim. Bakın ne yapıyorum? Do, re, do, re, mi, do, re, mi, do. Ufak bir değişiklik yaptım. Re, mi, do derken 3 tane mızrap değil de re vur. Bak mi çarp, hemen ardından do'yu mızrapla. Re, mi, do, re, mi, do.
Do, re, do, re, mi, do, re, mi, do. Buraya dikkat. Devam ediyorum. Es, mi, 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 do, mi, re, re, si, si geliyordu ya. Es, mi, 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 do, mi, re, re, si, do, si geliyor. Şuraya kadar çalalım. Es, mi, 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 do, mi, re, re diyorum. İkinci parmağımı burada orta tel si'ye kapatıp serçeyi çarpıyorum. Bakın yukarı doğru si'yi vurdum. Do'yu çarptım burada. Bunu yaparken parmağım biraz güçlü olmasına dikkat edelim. Çünkü sağ elime bakın si deyip başka bir mızrap vurmuyorum. Bu arada si'yi de çekmiyorum. Çünkü alttan si'yi vurdum, do'ya çarpma yaptım. Sonra tekrar burada si'ye geri geleceğim aşağıya doğru. Si, do, si, si, do, si. İki mızrapla yapıyorum bunu. Re, si, do, si. Es, mi, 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 do, mi, re, re, si, do, si. Es, do, si, do, si, re, si, do, do, la, la. Do, la, la yapıyordum. Bakın ne oldu? Es, do, si, do, si, re, si, do, do, la, la şeklinde geldi. Akort da gitti.
A few moments later.
Hemen ardından es, do, la, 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 do, si, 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 la kalıbı aynen geliyor. Es, do, la, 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 do, si, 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 la. Hemen ardından da bir tane dörtlük nota vardı la. Onu kaldırmış, yerine 8 tane 32'lik vermiş. Bakın burası kritik. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. 8 tane 32'lik sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Normalde böyle gelmesi gerekiyor. Şimdi sol orta boş ses mızrabı vurduktan sonra bakın aşağı doğru mızrap işareti var. Notayı edinenler görecek. Sonra dördüncü notaya kadar bağ işareti var. Sol dedikten sonra la'yı çarp, si'yi çarp, do'yu çarp. Hızlı yapınca daha net geliyor tabii. Bir mızrapla 4 nota birden bakın. Gördünüz? Sol, la, si, do. Hemen alta geçiyorsun, aşağı doğru re diyorsun. Mi, fa diyez 3, sol. Bunlara da çarpma yapıyorsun. Bakın mızrap vurmuş gibi. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol şeklinde. Sadece boş nota sol ve re'ye mızrap vuruyorsun. Normali de böyle. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sırasıyla gelmesi lazım. Baskıların güçlü olması lazım. Hemen ardından da bu geliyor. Evet. Şimdi buraları böyle bir enine boyuna toparlayalım. Videoda çok uzun olmasın. Saz bölümünden başlıyorum. Saz bölümü ilk 3 porte. Tamam arkadaşlar. Son 2 porte de şan bölümü. Zaten çaldıkça aynı olduğunu göreceksiniz. Baştan sona kadar sıralı çalmamı isteyenler için çalıyorum. Hadi bakalım.
Do, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, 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 do, mi, re, re, si, si, es, do, si, do, si, re, si, do, la, la, es, do, la, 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 do, si, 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 la, la. Devam. Do, re, do, re, mi, do, re, mi, do, es, mi, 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 do, mi, re, re, si, si, es, do, si, do, si, re, si, do, do, la, la, es, do, la, la, la. Dikkat, si, si, la, sol, la, sol, do, re, mi, fa, sol, la. Karar ses ve şan bölümü. Do, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, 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 do, mi, re, re, si, si, es, do, si, do, si, re, si, do, la, la, es, do, la, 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 do, si, si. Röpriz. Do, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, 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 do, mi, re, re, si, si, es, do, si, do, si, re, si, do, la, la, es, do, la, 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 do, si, si. Alta geçiyorum. Şan devam. Do, do, re, mi, do, re, mi. Aynısı zaten. Mi, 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 do, mi, re, re, si, si, es, do, si, do, si, re, si, do, la, la, es, do, la, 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 do, si. Röpriz. Do, do, re, mi, do, re, mi, do, mi, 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 do, mi, re, re, si, si, es, do, si, do, si, re, si, do, la, la, es, do, la, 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 do, si, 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 la, la. Bitti. Bundan sonra türkünün başına senyo yapıp yine dönmüş oluyorsunuz. Dediğim gibi 4 ölçü normalde ama saz bölümünün ikinci dönüşünde ufak tefek nüans değişiklikleri var. Şan bölümü de saz bölümünün ilk portesi gibi komple aynı. Sadece röpriz veriyor. Evet, günahıyla sevabıyla sizlere ait. Umarım çalışırsınız. Çok fazla Dilber izlemeyin. <laughs> Gaza gelmeyin arkadaşlar. Görüşürüz.